Selamlar genç. Nasılsın, iyisin? Şimdi biliyorsunuz dengeden bir ders yaptık. Bu ikinci dersimiz. Bugünkü dersimizde de e, denge yönünden bahsedeceğiz. Denge kesri, öbür adıyla denge kesri. Denge yönü, denge kesri. Ondan bahsedeceğiz. Bir de e, kimyasal tepkimelerle denge sabiti arasındaki ilişkiden bahsedeceğiz. Yani bu ikinci videomuz. Bir dahaki videomuzda ise dengeye etki eden faktörlerden bahsedeceğiz. Tamam mı? Ama bugün e, denge kesri ve ondan sonra tepkime ile denge sabiti arasındaki ilişkiden bahsedeceğiz. Hazır mıyız? Hadi başlayalım. Önemli bir yer. Yani dengeyi anlamak, tanımak açısından önemli. Tamam mı arkadaşlar? Pekala. Tepkimenin yönü, öbür adıyla denge kesri. Herhangi bir anda kapta bulunan maddelerle ilgili biz acaba bu maddeler bu miktarlarda e, dengede mi değil mi? Bunu sorgulayacağız beraber. Bakalım şimdi. X eşittir iki tane Y gibi bir tepkime var. Ve denge sabitinin sayısal değerini dört olarak vermişiz. Şimdi bir litrelik kap biliyorsunuz en sevdiğim. Çünkü <laughs> bir litrelik kaplarda işlem çok güzel, çok kolay oluyor. Ne varmış? iki mol X gazı yazalım bakalım. dört mol Y gazı yazalım bakalım. Biliyorsunuz molar derişim alıyoruz dengede. Yani mol bölü hacim. Bunu bire bölüyorum, bunu bire bölüyorum. <laughs> O yüzden çok kolay oluyor. Yani buradaki denge sabitine Q C diyelim arkadaşlar. Yani denge kesri. Bakalım gerçek denge sabitiyle aynı mı yoksa farklı mı? dört bölü bir dört. Yani dördün karesi. Ürünlerde çünkü katsayı iki. Bunları önceki videoda anlatmıştım. Bölü iki. Yani on altı bölü iki sekiz olduğunu görüyorum. Oysa gerçek denge sabitinin dört olduğu verilmiş. Yani ondan daha büyük bir değer çıktı. O zaman ne yapıyoruz? Denge ifadesi yani K C nasıl bulunuyor? Ürünlerin derişimi bölü girenlerin derişimi olarak bulunuyor. O halde bu denge sabitinin gerçek denge sabitine doğru yaklaşması için bunun küçülmesi gerekiyor. Küçülmeli. Peki o zaman denge hangi tarafa kaymalı? Yani ürünlerin azalması, girenlerin artması gerekiyor. Dengenin girenlere doğru kayması gerekiyor. O halde tepkime dengededir ifadesi yanlış bir ifadedir. Tepkime şu anda bu miktarlarla dengede değildir. Çünkü dört çıkmadı, sekiz çıktı.
İleri hız geri hızdan büyüktür diyor. Hayır, yanlış. Kim daha büyüktür? Geriye doğru geleceği için geri hız daha büyüktür. Pekala, denge anında X gazı iki molden küçüktür. Bakalım, bu da yanlış. Çünkü denge anı girenlere doğru kayacağı için iki molden daha büyük olacak. Denge anında Y gazı dört molden büyüktür. Bu da yanlış. Çünkü dört molden küçük olacak. Denge girenlere doğru kayacak. Olay bundan ibaret arkadaşlar. Bu verilen miktarlarla sistem dengede değildir. Anladınız değil mi? Şimdi bu soruya bakalım. Bu soruda ne oluyor? Gerçek denge sabitini bir bölü üç olarak vermiş. Hadi verilenleri bir yazalım. bir mol A varmış bu kabın içerisinde. iki mol B varmış bu kabın içerisinde. altı mol de C varmış. E bir litre olarak vermiş. En sevdiğim. Bunu bire böldüğünüz zaman değişen bir şey olmuyor. O zaman Q C eşittir otuz altı bölü, yani altının karesi bölü bir çarpı iki. O da eşittir on sekiz oluyor. Gerçek denge sabiti on sekiz. Şey, pardon, denge kesri on sekiz. Ama gerçek denge sabiti bir bölü üç. Yani bunun küçülmesi lazım gerçek olması için. Küçülmesi için de tepkimenin girenlere doğru kayması lazım. Sistem dengede değildir. Doğru. Tepkime reaktifler yönünde ilerler. Reaktif girenler demek, yani doğru. Başlangıçta ileri yöndeki hız geri yöndeki hıza eşittir. Yanlış. Denge sisteminde A'nın derişimi üçtür. Şimdi A'nın derişimi üç olması için buranın kaç artması lazım? Artı iki artması lazım. E burası da artı iki artacak. Burası ise dört azalacak. Öyle değil mi? Şimdi böyle bakalım gerçekten denge sabiti bir bölü üç oluyor mu? Burası üç olursa, burası dört olursa, burası da iki olursa K C'yi bulalım. ikinin karesi dört. Burası ne oldu? üç çarpı dört. Yani dört bölü on iki gerçekten de bir bölü üç çıkıyor. Yani bu da doğru. Anladın değil mi ne yaptığımı? Eğer A'nın derişimini üç yaparsak A bir ya şu anda iki artacak. E B de ne kadar artacak? O da iki artması lazım çünkü katsayıları aynı. Peki C'nin katsayısı iki ise ne kadar azalacak? dört azalacak. Yeni durumda üç buradan, dört buradan, iki buradan. Denge sabitini yazarsam ikinin karesi dört bölü üç çarpı dört bir bölü üç. Yani gerçek denge sabitini bulmuş oluyorum. Zaten cevabı buldum. Cevap C. Yani bunlarla ilgili yanlış olanı soruyordur büyük ihtimalle ya da doğruları yanlışları ortaya çıkartıyoruz. Dengedeki sistemde C'nin derişimi altıdan küçüktür. Evet, gerçekten de altıdan küçüktür. Doğruları yanlışları, bu bir soru olsa hangisi yanlıştır diye sorulması gerekir. Tamam mı arkadaşlar?
Şimdi belirli bir sıcaklıkta bu tepkimenin denge sabiti bir bölü dörtmüş. Şuraya bir bölü dört olarak yazalım. Peki sıfır virgül dört mol H iki şu arkadaştan sıfır virgül dört mol. sıfır virgül sekiz mol I iki şu arkadaştan sıfır virgül sekiz mol. sıfır virgül dört mol de H gazı konuyor. Abi şundan da sıfır virgül dört koyuyorum. Denge kesri yani Q C eşittir soru işareti. Abi bakalım yani dengede mi değil mi konuşalım. sıfır virgül sekiz çarpı sıfır virgül dört hepsi gaz olduğu için alıyorum. sıfır virgül dördün karesi yani bir daha sıfır virgül dört. Bu amcamla teyzem gider. sıfır virgül sekiz bölü sıfır virgül dört ne yaptı burası? iki yaptı. Yani denge kesrimiz iki. Sistem dengede midir? Hayır, dengede değil. Dengede değil. Peki sistem dengede değilse hadi bakalım hangi tarafa kayması lazım? Küçülmesi lazım. bir bölü dört olması lazım. O halde yine girenlere doğru dengemiz kaymalı. Peki denge kurulduğunda H ne olması gerekiyor? H sıfır dörtten sıfır dörtten büyük olması gerekiyor. Peki I iki ne olması gerekiyor? Küçüktür sıfır virgül sekiz olması gerekiyor. H iki ne olması gerekiyor? O da küçüktür sıfır virgül dört olması gerekiyor. Yani şu anki değerlerde olmaması gerekiyor. Çakıldı değil mi olay? Harika. Şimdi ne demiştik? Tepkime ile K C arasında nasıl bir ilişki var? Burası kolay. Entalpi konusundaki ısı Hess yasasını hatırlayabilirsiniz. Orada da üç tane madde vardı. Burada da üç tane madde var. Ama bu ondan biraz farklı. Hatırlıyor musunuz entalpiyi? Entalpide ne demiştik? Yani tepkime ters çevrilirse delta H'ın işareti değişiyordu. Tepkime bir sayıyla çarpılırsa delta H da çarpılıyordu. Tepkimeler alt alta toplanırsa delta H'lar da toplanıyordu. Aynılarını burada da yapacağız ama burada oradaki gibi cevap vermiyor tepkime. Bak burada ne oluyor? Tepkime ters çevrilirse ne oluyor biliyor musun? Bakın çarpmaya göre tersi oluyor. Bak bu tepkimeyi ters çevirdim. K C artık bir bölü dört oluyor. Dörtgen. Delta H'da ne oluyordu? Dörtgen eksi dört oluyordu. Burada dörtgen bir bölü dört oluyor. Yani ikisi arasında böyle bir ilişki kur yani. Karıştırma. İkinci maddede tepkime bir sayıyla çarpıldığı zaman bu üst olarak etki ediyor. Mesela ben birinci tepkimeyi şurada iki ile çarptım değil mi? Ne oldu? üçün karesi oldu. Yani alttaki tepkimenin denge sabiti üçün karesi dokuz oldu. Anladın mı? Şimdi gelelim tepkimeler toplanırsa ne oluyor alt alta? K C'ler çarpılıyor. Bakın alt alta topladım. K C eşittir üç çarpı dört yani on iki olmuş oluyor. Karıştırmayalım. Tepkimelerin, tepkimelerin toplanması durumunda denge sabitleri çarpılıyor.
Basitçe bakalım. Sizce birinci tepkime ne oldu? Birinci tepkimenin denge sabiti kırk dokuz çarpı on üzeri eksi iki olarak düzenleyebilirim. Peki ne yaptım ben bunu? N H üç sağ taraftaydı, sol tarafa geçti bak, sol tarafa geçti. Başında iki vardı, şimdi başında bir var. Bak, eğer bu ters çevrilirse çarpmaya göre tersi, yani bir bölü kırk dokuz çarpı on üzeri eksi iki olur. Eğer ikiye bölündüyse bir bölü ikinci kuvveti alınır. Ve bir bölü ikinci kuvveti kareköktür. Sonuç nedir? bir bölü yedi çarpı on üzeri eksi birdir. Yani onu da bir bölü sıfır virgül yedi, yani böyle yapabilirsiniz. on ile çarparsanız on bölü yedi yapabilirsiniz. Orası artık şıklara göre hareket edersiniz. Çakıldı değil mi arkadaşlar? Harika. Ters çevrildiği zaman çarpmaya göre tersi alınıyor. Bir sayıyla çarpıldığı zaman üst olarak etki ediyor. Alttaki tepkimenin denge sabiti kaçtır diye soruyor. Ne yaptık ki biz burada? C O iki var. Hadi oradan başlayalım. Sol tarafta. Yukarıdaki tepkimelerde C O iki nerede? Aha burada. Bunun ne yapması lazım? Bunun sol tarafa geçmesi lazım. O halde bu tepkimede sol tarafa geçecekse birinci tepkimenin denge sabiti bir bölü beş olacak demektir. Devam edelim. Hidrojeni pas geçelim. Çünkü hem burada hidrojen var hem burada var. Sadece ikinci tepkimede olan maddeyi bulayım. Bak C H üç O H metil alkol. C H üç O H'ı buldum. Aa, aynı yerinde kalacak. Yani burada katsayısı bir, burada katsayısı bir, hiç problem yok. O zaman aynen çarpı dört diyeceğim. Yani sonuç dört bölü beş olacak. Alttaki verilen tepkimenin, e, denge sabiti. Tamam mı arkadaşlar? Son olarak buna bakalım. Hadi A iki B üçü bulsana. Yukarıda hangi tepkimede A iki B üç? İşte burada. Bunun ne yapması lazım? Sola geçmesi lazım. O halde bir bölü altı çarpı. Bu tepkimeyi hallettim. A iki. A iki nerede var? Sadece birinci tepkimede var. Ama bunun da sağ tarafa geçmesi lazım. Yani çarpı bir bölü dört. Herhangi bir şeyle çarpılıyor mu A iki? Hayır, çarpılmıyor. O halde cevap bir bölü yirmi dört olacak. Arkadaşlar dediğim gibi şimdi dengeye etki eden faktörlere başlayabileceğiz. Bir dahaki videoda dengeye etki eden faktörler çalışacağız. Önemli bir yer orası çünkü e, yıllarca hep sorular oradan geliyor. Ama şimdiye kadarki birinci ve ikinci videodaki denge mantığını bilmeden orada bir şey yapamayız. Onları önce dinleyelim, izleyelim, anlayalım. Ondan sonra da üçüncü denge videosunu rahatlıkla izleyebilirsiniz. Kolay olacak, zevkli olacak. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.